Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kara borsa etkinliğine bir giriş yapacağız arkadaşlar. Böyle yeni bir etkinlik diyebiliriz. Videoyu beğenirseniz şöyle şimdiden like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 200 abone özel videoyu yakında atmayı düşünüyorum, haberiniz olsun. Bayağı bir gecikti gerçekten ama yapacak bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Aklımda böyle farklı bir şeyler var ya, bilmiyorum ne yapacağım ama. Yani yakında videosu gelir arkadaşlar, haberiniz olsun. 200 aboneden ziyade toplam izlenmem YouTube'daki 15.000'e ulaşmak üzere. 14.000'den fazla izlenmem var. Hepinize bunun için teşekkür ederim ayrı ayrı. Benim için çok güzel bir başarı diyebiliriz. İzlenme sayım çok fazla fakat abone sayım buna birazcık düşük kalıyor. İnşallah aboneyi de bayağı bir kıracağız diye düşünüyorum. Sizler sayesinde bayağı bir abonemiz artacaktır. O zaman hemen şu kara borsaya bir giriş yapalım hocam. Böyle göstereyim. Orada ifade var arkadaşlar. Yani ifadeyi almayı düşünüyorum. Hemen şöyle gidelim. Kara borsa. Arkadaşlar şuna bir bakalım. 12 Temmuz'da bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. 12 Temmuz'a kadar vaktimiz var. Yani neredeyse 6 gün diyebiliriz. 6-5 gün falan <clears throat> vaktimiz var. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar. Buradaki olayı anlatayım size isterseniz. En üstteki setleri alırsanız arkadaşlar %20 indirim. Ortadakini alırsak %25, en alttan da %30 diyor. Yani ben diyelim buradan setlerin üçünü alabiliyorum ama çok pahalı gördüğünüz gibi. 2198 elmas. Gerçi bunlar zaten bende var lan, dur. Kız yok sadece. Bu. Bir de şu bende yok diyelim ki. 1700 elmas diyor. Çok kötü arkadaşlar. Bunları ben tavsiye etmem yani. Setleri alınca çok pahalı oluyor. Eğer ortadan alırsanız birazcık daha ucuz oluyor görmüş olduğunuz gibi. 449 oluyor ama benim taktiğim var arkadaşlar. Bak ifadeyi alacağım ben mesela. Buradan vektörü almayı düşünüyorum. Vektör kutuları. Bir de Deagle abi. Gördüğünüz gibi 269 elmas arkadaşlar. Mükemmel bir seçim bence. Ben bunları alacağım buradan. Çünkü daha iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Belki pompalı kutusu olabilir ama pompalı kutusu da 439 elmas yapıyor arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Pompalınız yoksa eğer onu da alabilirsiniz yani ayrı olarak. Buradan 3 ödül seçiyorsunuz, alıyorsunuz hocam. Böyle bir etkinlik. En alttaki %30'luk indirim tabii ki daha iyi yani. En iyisi en alttaki şeyler diyebiliriz. Şimdi ben bunların şunu alıyorum hocam. Bayağı da indirimde. 1800 elmas falan mıydı orada acaba? Sanki indirimli hali herhalde 1700-1800'den düşmüştür ya.
Şu anda aldık. Sandıkları abi dur bekle bak. Sandıkları bırak şimdi hocam. Sandıkları bir bırak, koleksiyona bir gitsene. İfade çok iyi ya. İfade çok iyi ya. Ona bir bakayım. İfade güzel abi. İfade güzel. İfade ineriz. Hangisinin yerine alalım hocam? Şöyle düşüneceğim. Bunu bir düşüneyim abi. Takla mı? Takla lazım lan. Takla oğlum iyi ya. Takla iyi. Takla iyi ama yok yok. Şunu bir taklayı bir değişelim ya. Bir şey olmaz. Zaten çok kullanmıyorum ama bunu kullanırım abi. Bu güzel ifade arkadaşlar. Yani herkes almaz bunu ya. Yok, herkes almaz ya. Kara borsayı çok bilen de yoktur belki arkadaşlar. Size gösterdim ama siz kesinlikle almayı unutmayın bunu. Bayağı karlı bak. Bayağı karlı bir etkinlik. Mükemmel hani. Oyunu artık kara borsaya da getirdiniz ya. Ben daha bir şey demiyorum yani hocam. Böyle bir yani bu işlere de soktunuz bizi. Böyle bir şey görmedim yani. Evet şimdi bak. Deagle'ı alamam diyorsunuz değil mi? Bak şimdi Deagle'ı alayım mı arkadaşlar? Hemen bak 10 kutudan alıyorum. Bak şimdi taktiğim var. Taktiği göstereyim size. İkişerli açın arkadaşlar. Yani. Allah bir dakika dur. Belki olur lan. Bir tane açtınız şu an. Aha, 7 günlük. Güzel. Bir tane daha. Hadi 7 gün. Oğlum bunun oluru var ha. Bunun oluru var. Bir oluru var sanki bir. Bir 3 tane. Abi ağaç kakanın oluru var ama olmuyor. Ağaç kakan bak. Gel kanka gel. Hadi lan kollarıma gel oğlum ya. Hadi. Yok. Ulan nasıl bir ağaç kakansın. Ama vektöre tek atmamız yok mu arkadaşlar? Al. Bak vektörü onludan. Yes, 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 yes. İşte bu, işte bu be, işte bu be. Evet arkadaşlar, evet. Vektöre tek attım be. Ya yapıyoruz bu işi kardeşim, anlıyor musun? Yapıyoruz bu işi. Evet arkadaşlar, vektöre tek attık sizlerle birlikte. Ulan artık iyice tarayabilirim be. Bir gireceğim ekip çarpışmasına, yemin ediyorum. Bir tararım var ya. Şuradan ağaç kakan 24 günlük abi aldık bunu. Evet arkadaşlar, 24 günlük ağaç kakanımızı taktık. Daha doğrusu 25 gün. Burada vektörümüz yani hocam. Özellikleri de güzel ha. Doldurmazını düşürüyor, bence pek önemli değil abi. Sıkıntı yok yani her türlü. Çok iyi desen arkadaşlar. Ben bu deseni bayağı seviyordum.
Güzel oldu be hocam. Güzel oldu. Nasıl çıktı bu ya? Abi vallahi bak. Çok garip arkadaşlar. Vektör desenim de oldu. Bunun için çok mutluyum yani. Baksana abi. Her silahta desen var bak. Çok iyi ya. Vektörde yoktu. Bunu da aldık. Hemen şöyle Deagle desenimiz var arkadaşlar böyle. 10 günlük tabi. Bu da böyle bir şey diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün aldığım şeyler bunlardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vektörün şerefine like'ları basarsanız sevinirim. Yorumlara da çökmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalp atıyorum, haberiniz olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Özel video gelecektir, haberiniz olsun. 200 abone özel. Sadece bekleyin. Bildirim zilini açıp beklemeyi unutmayın. Evet, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.